Mayer sevenlere selam olsun. Sağlıkları da daim olsun. Mayer sevmeyenler de bu sene bir cehennem olsun. Adresleri de ancak C H olsun. V C olsun. <laughs> Evet. <laughs> Pozitif pozitif geldim sizlere. Şimdi altınlı çalışma ritüelimin kodlamasına. Diyoruz ki hayatımıza zenginlik ve bolluk gelsin. Yıl boyunca bol bol paralar gelsin. Altın enerjisi coşsun, coşsun, coşsun. Koyacak yer bulamayayım. O zaman bana haber verin, ben koyarım. <laughs> Yer bulurum size. <laughs> Evet, en büyük isteğiniz Mayer'i izleyenler bu sene Mayer'in danışanı ve koruması altına girsin. Bu, bu yıl sizden bunu istiyorum. Hep sizin için bir şey istiyorum. Bu yıl, bu yıl artık takipçilerimden aldığım şikayetler üzere ben çok dolandırıldım, ben çok kandırıldım, çok fazlasıyla param gitti, çok fazlasıyla umutlarım bitti diyenlere yıl boyunca Mayer seven herkes Mayer'in icazetlisi, danışanı, korumasında olan bir kişi olsun. Dünyaya böyle Mayerciler yayılsın. Dünyanın her yerine Mayer'in ışığı yayılsın. Ve içinizde çoğunuza da eğitim verim, sizler de orada enerjinizi yayın. Böyle güzel bir Mayer tarikatı yaransın. <laughs> Şaka yapıyorum. Tarikat marikat istemiyorum. <laughs> Normal melek enerjisine bağlı olacak. Bazen yorumlarda yazıyorlar bunu, gülmeyim tutuyor. <laughs> Diyorlar ki Mayer tarikatı geldi. <laughs> Evet. Mayer'i sevmeyenler de dedim nereye gitsin. Üstünden de sifon açalım, akıtalım. Tamam mı? Evet, altını çağırıyoruz. Altıncıklar, paracıklar gelsin. Ben şu an size kendim ve danışanlarım için çalışma yapıyorum. Bu çalışmanı isterseniz bozuk parayla, isterseniz de altınla benim elimle yaptırabilirsiniz. İsterseniz de gidip kendiniz ter dökerek yapabilirsiniz. dokuz tane bozuk para, bir tane doğal taş, fark etmez. Mayer tesbihler olan Mayer tesbihini kullansın. Yok, Mayer'in tesbihi yok. Ben henüz burada çabalıyorum. Bende bir tesbih var, koyabilir miyim? Koy. Veya doğal taş, fark etmiyor. Taş ne olursa olsun bir taş olsun. Enerji negatifleri çekecek. Ve pirinç olacak. Ferahlık, bolluk için. Pirinç şişiyor biliyorsun. Suya girdi mi en bereketli yiyecektir dünyada.
Dünyada her zaman tarih boyunca hangi ülkede tahıl ve pirinç bitiyorsa o ülke fakirliğe gidiyor. Ama hangi ülkede pirinç ve tahıl varsa o ülke zenginliğe doğru gidiyor. O yüzden de geçmişten gelen bilgilere dayanarak Mısır'ın güzelliği, hem Mısır'a gidiyoruz hem de Mısır'ın altın enerjisini çekiyoruz. Altın enerjisini çektik. Bir avuç ikisinden de yeter. Doğal taş fark etmez ne olursa olsun. dokuz bozuk para koyduk ve niyet ettik. Bismillahirrahmanirrahim. Bir mumumuzu da yaktık. Yeşil, kırmızı, altın. Üçünden biri veya üçü fark etmez. Üzerine Mayer dokuz yüz doksan dokuz yazmayı unutmayın. Çünkü Mayer'in ritüeli. Ve doksan dokuz rakamıyla, burada dokuz bozuk parayla ve burada size verdiğim numerolojiyla yaptığınız gün dokuz tarihine denk gelirse, saat dokuza denk, denk gelirse şahanenin ötesinin ötesi oluyor. Çünkü siz tam numerolojini kodlayıp yapacaksınız. Yok yapamayanlar da yaptırabilir. Evet. Niyet ettim, niyet ettim. Yol boyunca. Hangi yol? Hayatımızın yürüdüğü yol boyunca. Önümüze gelen taşlık kayalıklardan, önümüze gelen sorun ve sıkıntılardan, önümüze gelen maddi ve manevi sorunlardan Allah'ım sana sığınıyorum. Bak ne güzel. Bütün sorunlarımızı ona bırakıyoruz. Ve tek kurtarıcımız odur. Bunu bir ezberliyoruz. Şeytanın şerrinden ve kendi nefsimin yıl boyunca şerrinden en tehlikeli. Siz asla onun bunun şerrinden değil, kendi nefsinizin şerrinden korkun. Ben bile kendime ne diyorum? Allah'ım kendi nefsimin şerrinden sana sığınıyorum. Ve bunun üzerine okuyacağımız duayı videonun mesaj bölümünde sabitleyerek paylaşıyorum. Okuduğumuz dua kırk bir kere üzere dokuz gün olacak. Yazmayın bir daha. Kaç kere okuyalım? Bu beyinsiz sorulardan yorulmuşum. Ya burada anlatıyorum. dokuz gün kırk bir kere okunacak. Buna dua okunacak. dokuzuncu gün okunmuş dua niyet çalışmasıyla kırmızı, yeşil veya altın torbanın içine dökülecek.
Anlaşıldı mı arkadaşlar? Döve döve öğreteceğim artık size. Böyle niyetlendi, etti. Bu bizim yıl boyunca aslı kalacak, asla ellenmeyecek, yüksek bir yerden, duvardan, kapı başından, ne bileyim bir yerden asacağız. Kimseyi umrumuza takmayacağız. Ay bu torbanı görür de o nedir diyenlere oh olsun. Gebersinler, çünkü o evden çıkıp villalarda oturacağız. Eğer benim evime girip benim torbama laf ediyorsa kim olursa olsun demek ki içi pislik. Ama bana saygı duyan der ki bu bir şey biliyor. Yaptığını gidin ben de yapayım. Demek ki bu daha bilgili, daha akıllıdır. Ama zayıf, aciz, e, her zaman itilen, kakılan, ezilen olursanız hep ezecekler sizi. O yüzden ay kaynanaymış, ay görümceymiş, ay komşuymuş, ay dostmuş. Beni Medyum kanalında görmesin, eşmiş. Ne korkuyorsunuz bu eşlerden ha? Korktuğunuz için bugündesiniz. Korktuğunuz için de henüz sürünüyorsunuz. Korktuğunuz için de henüz kurtuluş yolu arıyorsunuz. Çünkü eziksiniz. Çünkü korkaksınız. Çünkü kendinizi savunamıyorsunuz. Çünkü diliniz onların yanında kısadır. Bilmiyorum niye artık. Ne suçunuz varsa artık. Ya yeter. Ben istediğimi izlerim, ben istediğimi yaparım. Ben evime ne istesem takarım. Kime ne? Ha sen o evde ona muhtaç yaşıyorsun. Onun kölesisin, ona bir şey diyemem. Onun hizmetçisisinse ona bir şey diyemem. Demek ki sen öyle de yaşayıp gideceksin. Senin bir yere çıkacağın yok. Boşuna da brutali yapma. Tamam mı? Yani ben artık kızıyorum. Beni izleyip takip etmekten korkanlardan sesleniyorum. Bir arpa boyu yürüyemeyeceksin sen bu dünyada. Çünkü sen bu dünyada bir zevkin var, bir eğlencen var, bir rahatlığın var, bir mutluluğun var, bir huzurun var. Onu da korka korka izliyorsun. Bu dünyaya korkak gelip korkak da gideceksin. Evet, duamızı yaptık. Yapanlara sesleniyorum. <coughs> Niyetimizi ettik. Şimdi diyecek ki benim icazetli tesbih e, olan arkadaşlar, ben o tesbihi onun içinde tutarsam ben, ben yıl boyunca tesbihimi nasıl kullanacağım?
Doğru mu diyeceksiniz. Haklısınız. Kullandığınız zaman çıkarın, kullanın, yeniden torbanıza koyun. Daha güzel. Torba böyle enerji alışverişi olur. Torbada daha çok enerji giriş çıkışı olur. Torbanı unutmuş olmazsınız. O yüzden tesbihi olanlar katsınlar, bir şey olmaz. Evet. Niyet ettim. Yıl boyunca çok zengin. Negatifler benden uzak olsun. Yıl boyunca altın, para, huzur bana gelsin. Gelsin, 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 gelsin ve gelsin. Hep gelsin. Yıl boyunca bolluk soframdan eksik olmasın. Hep böyle bolluk, hem yiyeyim hem yedirim. O kadar açsın daşsın ki ben neyi seviyorum? Çok bolluk olsun, herkes benim e, rızkımdan yesin. Ben bunu çok seviyorum. Muhtaç olsun demek değil de muhtaç şeklinde algılamıyorum. Yani ay ne güzel bana muhtaçtır. Hayır, asla. Haşa. Sadece seviyorum. Yedirmeyi seviyorum. Yedirdikçe ben mutlu oluyorum. Ve yaptığım o hayırlar birilerinin karnını doyup ya bana vefalı oluyor ya da nankör olup geberiyor. O yüzden Allah'ım sofram o kadar dolu olsun ki herkes benim soframdan yesin. Bu demek değil gelip kapında oturup yiyecekler. Fark etmez. Benim kapımda oturmuyorlar. Ama inanın, inanın bilenler biliyor ben kaç aileye maddi severek destek olduğum günler var. Kurbanlar yerinde, her sene, her ay elimden geldiği kadar kesiliyor. Bağışlar yerinde, yardımlar yerinde, hiç haberi bile olmayanlar var. Bunu tek e, kim bilir, belki bazen e, işlemleri tutan grup var, orada bir şeyler paylaşırım. O da çok nadiren. Bak bugün de bir kan akıtıldı, bir evin acı aile komple doyacak. Niye? Çünkü sizin ayrınıza, danışanlarımın ayrına yapıyorum. Mutluluktan yapıyorum, keyfimden yapıyorum. Hoşuma gidiyor. Ben ondan zevk alıyorum. Evet, torbamıza doldurduk ve niyet ettik. Tabii ki de verdiğim duanı okumak şartıyla. Torbamızı bağladık ve kapının üzerinden astık. Kapının üzerinden niye asıyoruz? Çünkü hem bizi doğal taşın enerjisiyle negatifler geldikçe orada partlayabilir, kırılabilir, bir şey olabilir. Hiç böyle şey olmayın, paniklemeyin. Burada kırmızının enerjisi kara kuvveleri yok eder. Kırmızının enerjisi o evde her zaman toy düğün olur.
Biliyorsunuz bizim orada düğün olan evlere kırmızı bağlarlar. Yani benim evim her zaman huzur ve mutluluk olsun, şenli olsun, şen şakrak olsun. İçindeki pirinçle, altınla ferahlık ve bolluk gelsin. Tamam ki, umarım ki verdiğim bu çalışma yıl boyunca kalacak arkadaşlar. Çıkarmak yok. Yıl sonunda çıkarıp tazeleyebilirsiniz. Belki yıl sonu böyle ben daha sağlıklı, daha fresh, daha hevesli oldum, daha güzel bir şey öğrettim, onu yaparsınız veya tekrarlarsınız. Şimdi dikkatli olacaksınız. Yıl boyunca orada asıldıkta eğer bu çok böyle kirlenip tozlanırsa demek ki sen çok kirli bir insansın ve yaptığın ritüelin umurunda değil. dokuz defa okudun, dokuz gün kırk bir defa okudun, estağfurullah. Ve sen bunu her üç aydan bir tekrarlıyorsun. Not edin. Alacaksın, anam açacaksın, okuyacaksın, üfleyeceksin, okuyacaksın, üfleyeceksin. Ne istiyor senden? At deve mi istiyor? Hayır. Ben inanıyorum bu torba bana bereket getirecek. Okuyacağım, üfleyeceğim, üfleyeceğim, üfleyeceğim ve diyeceksin ki Allah'ım ben inanıyorum bana bu uğur getirecek. Şans getirecek. Bu bana bereket getirecek. Ben inanıyorum. Ben çok inanıyorum. İnananlara gitsin, Mayer sevenlere gitsin, Mayer sevmeyenler de V C'de güzelce aksın gitsin. Evet. Umarım yorumlarda memnuniyetinizi yazacaksınız. Eğer benim videomu izleyip yorum yazmıyorsunuzsa boşuna beni izleyip beni rahatsız etmeyin. Görüntülenme hatırına değil, sizin yorumlarınızın hatırına buradayım. Çünkü siz ne kadar çok yorum yazacaksınız, fikrinizi orada belirteceksiniz. İnsanlar da akın akın gelip sizin yorumunuzla beni izleyip bana ulaşacak. Okey miyiz? Yapacak mısınız? Söz verecek misiniz? Benim bu işlemim tutsun. Yeni eve mi taşınayım, arabamı alayım, ne bileyim iyi bir çocuğumu okulda mı okutayım, kendim evleneyim mi, çocuğum mu olsun, ne istersiniz? Bundan isteyebilirsiniz, enerjiden, Allah'tan istiyorsunuz. Ve bunun üzerinin kefareti var. İşlemi tutan arkadaşlar yedi kapıya değil dokuz kapıya hayır dağıtacak. Hep yedi kapı demişim. Ama bu defa dokuz kapıya hayır dağıtacak. Beni o kapılarda unutmayacak. Gelecek kitaplarımdan alıp fakirlere dağıtacak. Tamam mı? Şartım bu. Dokuz kapıya hayır dağıtacağım. Çok büyük evin oldu, villan oldu. Dokuz kurban kes. Canın çıkmaz. Bir şey olmaz. Doyur. Ne kadar doyurursan, ne kadar hayır yaparsan, ne kadar çok faydalı olursan o melekler, o hüddamlar senin hayrını, gönlünü görür. Mayer'i de unutursan başına taş düşsün inşallah.
Hı? Ben de böyle lanetledim artık ben unutanları. Çünkü niye? Yeter artık. İyi niyetli oldum, hoşgörülü oldum, kalbi güzel oldum ama ne oldum? Sonunda üzülen de ben oldum. O yüzden kimin üzerinde hakkım varsa beni unutuyorsa inşallah başına taş düşer. Hiç, hiç canımı sıkmıyorum, bedduamdan vazgeçmiyorum, geride çevirmiyorum. Çünkü emek veriyorum, canımı veriyorum, sağlığımı veriyorum. Bunların yüzünden kilo alıyorum, kilonu da veremiyorum. Hayrola? Hı? Hayırdı mı? O yüzden vefasızların başını bu kılınçla kesiyorum. Hadi inşallah yorumlarda bol bol yazarsınız artık.